Selamünaleyküm dostlarım, ben Ömer, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım, farklı bir içerikle bugün karşınızdayım. Ne var elimizde? ZHUXİN. Şimdi bu <laughs> bu arkadaş e, baş belası. Bilen bilir. Bilmeyen de tadını aldıktan sonra zaten direkt banlar. Ee, şimdi karşının pikleri Hayabusa, Beatrix, Angela, Valentina ve Ling. Güzel. Bizim pikler de bu şekilde, klasikteyiz bu arada. Ee, bilginiz olsun. Şimdi sürat botlarını çıkmayacağım. Bu kimin bilmiyorum ama sürat botlarını çıkmayacağım. Ne yapacağım? Böyle bir tane e, temizinden şunları alalım. Şu minyonları böyle alalım. Sonra şu arkadaşı birazcık dövelim. Hop, böyle şöyle atalım. Şöyle alalım. Şöyle birazcık dövelim. Güzel. Şöyle biraz daha vurursak hop. Al sana. Aha. Şimdi manamız birazcık düştü. Bayağı azaldı. Zaten otomatik kendisi yeniliyor. Canımı da hafiften yenileyeyim. Sonra oyunumuza devam edelim. Şimdi dostum gel buraya. Sen beni sersemletirsin ama ben seni mahvederim ha. Haberin olsun. Hop güm. <laughs> Oğlum şunun kanserliğe bakar mısınız? Allah aşkına ya. Yaklaş yaklaş, azıcık yaklaş. Sen de bir ben pasif biriktireyim. Şöyle. Şöyle güzelinden. Bebeğim de gelmiş. Şöyle. Hadi hadi dostum yaklaş azıcık, hop. Şöyle. Kaçtı. Kaçtı mı? Kaçamadı. <laughs> Hayatım hoş geldin ya. Mm-hmm. İyi oyundu demiş. Şimdi dostlarım ilk kili aldırdığımıza göre base'imize dönelim. Şimdi kader saatine döneceğim. Kader saatinden sonra ne yapacağız? Ee, M S var. Tamam kanka. Kader saatinden sonra buz kraliçesi yapacağım. Sonra parlayan bakacağız. Buz kraliçesi yapacağım ama büyük ihtimal. Çünkü böyle bir yavaşlatayım, kanser edeyim istiyorum insanları. Şöyle dostumuz e, Kanlı Savaşçı'nın bir M S'i varmış. Klasikteyiz dediğim gibi. Siz de bunun e, tadını aldıktan sonra harbiden çok seveceksiniz. Ay, gel buraya. Kanser etme build. Şöyle. Seni böyle şöyle atarsak. Şöyle. Bu galiba beni dövüyor birazcık ama no problem. <laughs> Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi bu minyonu hemen alıp kaçmam lazım. Kimsenin gelmemesi lazım bana ben bunları alırken. Üzerinden şunları alabilir miyim? Hop, tamam. Teşekkürler. Hemen bir base'imizi atalım. Angela'ları da var. Güzel. sıfır iki gidiyoruz. Güzelce asistimizi yaptık. Gold'da da tapta şu an e, bin dokuz yüz yetmiş bir gold'la Cloud var. Ee, İranlı mı? Arap kardeşimiz herhalde. Yok, iki K oldu. Ee, değişiyor mu? iki bin yüz oldu. Oho, sürekli değişiyor. Sürekli değişiyor. <clears throat> Hemen şuraya alalım. Yukarıda bir şeyler oluyor ama minyon almadan gitmek yasak. Gidek, gitsek orada ölsek minyon, mid, midimizi alacaklar. Şöyle şu arkadaşım böyle. Şöyle gel buraya gel. Hop. Al sana.
Seni böyle... Beni alaman, beni alaman, beni kesemezsin, beni kesemezsin, beni kesemezsin diyelim ama kesti beni. Çok güzel hasar verdi bu arada. Güzel oynadı orayı. Yine bana gel. Yine yine bana gel, yine bana gel. E, gel bana gel, yine bana gel. Dostlarım, videolarıma çok güzel beğeniler, çok güzel yorumlar geliyor. Ee, Allah hepinizden razı olsun. Bunu baştan söyleyeyim. Beğenmenizi ve abone olmanızı rica edeceğim. E, bunu istemek zorundayım. Hepimiz bir hayalin peşinden koşuyoruz. E, bu hayalimin peşindeyken ben tabii siz de destek oluyorsun. Allah hepinizden razı olsun diyelim. Şöyle kardeşimizi bir dövmeye başlayalım tekrardan. Bu kardeş çok vurmaya başladı. Neden bilmiyorum. Ee, bakalım. <clears throat> Aynen ilk item'ın şey çıkacak. Şimdi yukarı bir döneceğim dedim ama dönemedim. Şimdi bizimki bak karşının buff'ını basıyor. Ben de bu arkadaşa birazcık kovalayayım. Hasar vereyim. Hop şöyle gel bakayım. Şöyle seni birazcık dövelim. Seni birazcık daha keselim. Öl bakalım. Hmm. Al sana. Bunu da al. Al sana. Al sana. Alma sana. Al sana. Al sana. Al, kes artık ya, içinde Angela var. Beni Allah için sen ne yapıyorsun sabahtandır orada ortalıkta dolanıyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun. Tüh. İki kez öldük ya. Allah Allah. Çok güzeldi. Çok, çok güzel bir kahraman. Onu biliyoruz. Ama ve lakin maalesef Fanny dümdüz ulti attı. Oğlum eski Fanny değil bu. Eski Fanny değil. Yine eski Fanny'cilerden bir kardeş. Birazcık yeteneğe döndü artık o iş. Kardeşim haberin olsun. Yine de sen bilirsin yani cano. Diyelim. Ee, ilk itemimizi tamamlamak için bu minyonlarımızı alalım. Hadi alalım, hadi alalım lütfen. Bu videoyu kazansam da kaybetsem de atacağım. Ne kadar kanser olduğunu görün istiyorum. Ee, bu kardeşimiz ne yapıyor orada? Şöyle bu arkadaşı kesebilir miyiz? Şöyle seni kestirmem lazım. Kestik. Hop. Şöyle yanaş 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 yanaşamazsın. Şöyle şu arkadaşın e, sana da kral M S. Tamam tamam var, hepsi senin M S'in var. Ben bir şey demedim. Bu oyunda bu arada e, bu zamanlarda, son zamanlarda daha doğrusu yeni yeni etkinlikler geldi. O etkinliklerden dolayı oyunda lag var. E, o yüzden böyle bir sıkıntılar yaşıyoruz diyelim. Şöyle arkadaşa birazcık hasar verelim. Hmm, güm. Gel buraya. Şöyle sana bir bir kalkanımızı basalım. Vallahi ne çıkıyor bilmiyorum ama şeyler çıkıyoruz diyelim. Seni bir kesebilir miyiz artık lütfen? <laughs> Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hayır. Hayır, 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 hayır. Oo, beni, benim, beni, beni destekle. Tamam adam, teşekkürler. Şöyle kulemizi vuralım. Bir, iki. Şöyle, böyle hop. Angela ulti bekletiyor. O yüzden bu minyonu alıp kaçmam lazım. Kaçmak gerek. Tamam. Güzel oldu bu. Ee, şimdi gök kıran mı çıkıyoruz? Ee, çıkalım. Çıkalım. İşimizi görür. Son vuruşu <laughs> çalarız. <laughs> Şimdi arkadaşım, dostum, kardeşim. Şuraya alayım sen gelmeden. Sen ölmüşsün zaten. Varsan da yoksun artık benim gözümde bu dakikadan sonra. Gidiyoruz hemen midimizi itmeye, dövmeye daha doğrusu. Dostum ben gireyim girmesine de yani bu arkadaş burada. Aha. Aldım onu içeriye, ciki ciki cik cik ötsün diye pırpır ederken canlandı. Fanny'nin elleri boş kaldı. Fanny pırpır edemedi. Şu an kuleye gitmem lazım. Kuleyi açalım artık. Kule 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 kule. Ben burayı iterken siz de midi itin. Dostlar, kardeşler, hop geliyoruz oraya, geliyoruz hop. Şimdi gel buraya. Al sana. Oo, son vuruş kaldı. Son vuruş kaldığı için kill geldi. Oh my god. Öldü. Bizimkiler çok baskılıyorlar. Aa, dur o minyonu alayım lütfen. Geliyoruz, kaçıyorlar sizin gibi. Allah. Aa, burada bizim minyon yokmuş lan. Hemen şuradan <laughs> minyonumuzu alalım. Kardeş gel beni gör. Lütfen beni gör minyon. Şöyle midden mid'e gideceğiz şimdi. Şimdi de yol üstü alırsak böyle buraya buraya buraya. Salar mısın lütfen? Emek veriyorsun. Uf, salmamış diyelim. E, o kardeş ölmüyor. O kardeş buralarda bir yerlerde herhalde. E saldırayım, saldırayım da ben tank değilim ki gideyim sana. <clears throat> Kuleyi tanklayayım. Artık kuleyi açalım. Evet, açılsın artık. Minyonlarımızı vursun. Daha iyi geçmişe bak sonra. Oo. Birileri birbirlerine ben daha iyiyim diyor. Şimdi şurayı alalım. E kardeş yine ölmeye mi gidiyorsun kardeşim? Ölmeye gidiyorsan yani bugün ölme. Yarın öl. Gelin bakayım. Şimdi. Kardeş hadi. Hop, sen ona vururken ben de onu oradan kaldırsam. Şöyle güzelinden. Allah, minyon bitmiş. Şimdi amana. Hmm, o şekil diyorsunuz yani. Hop, şuradan böyle devam edelim. Şimdi buradan buz kraliçesi alacağım. Buz kraliçesi almamın sebebi full slow vermem lazım. Full slow vermem gerekiyor bu arkadaşlara. Hmm, biraz daha yaklaşırsan seni kaldıracağım havaya. Atacağım onun önüne.
Kaç. Heh, kule. Kule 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 kule. Şimdi seni böyle bir kaldırabilir miyiz? Artık çok hasar aldım şu an. Benim bir dönmem lazım. Hayır hayır. Hayır hayır. Vallahi özür. Özür. Özür abi. Abi. Abi abi. Abi özür. Abi özür.
Hayal
Abi çok özür dilerim. Ee, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Base atıyorum lütfen.
saçan parıltıyı
<clears throat> Lütfen özür dilerim. Hemen gidelim. Bizimki ne yapıyor? U bir, iki, üç, dört. Sen çok güzel hasar alıyorsun bu arada. Şimdik geldi baba. Baba geldi ya. Oy. Oy. Oğlum ne oluyor lan? Çok vuruyorsunuz ya. Bizim eve galiba birileri geldi. Kapı sesi falan geliyorsa kusurumuza bakmayın diyelim. Ee, şu minyonu alıp kaçmam lazım yine. Ya ben yine çok hasar aldım ya. Acaba niye? <laughs> Şimdi dostlarım burada birileri olabilir. Ha bak alıyormuş. Buf alıyor. Buf buf. Hayır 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 hayır. <laughs> Beni gördü, canımı gördü bu arada. Hemen midimizi itelim yine. İt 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 it. İt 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 kes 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 hop güm. Tamam. <clears throat> Şunu ben alayım. Şunu da ben alayım. Kardeşim benim için hazırlamış. Allah razı olsun senden. Sağ ol, var ol. Diyelim, devam edelim. Şu an e, farmım iyi. yedi K. Dostum gelsene. Gel sana bir şey konuşacağım. Hop.
Dans edin kelebeklerim.
Şimdi güzelce seni böyle bir counterlayalım bununla. Şimdi bu arkadaşlar beni kesebilir.
Ahlaki gerek dünyevi olsun.
Kesemeyebilir. Kesebilir. Oy oy oy. Şu. Nasıl vurdun lan? Kaç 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 kaç. Ben alabilir miyim? Lütfen ben alayım.
Arzum
Lütfen geri çekil, bunu ben alayım. Lütfen. Kardeşim. Arap kardeş. Ya ama yapmayın. Ama yapmayın. <laughs> Ulan Arap kardeş. Sen saldın da bizim Tirkof bırakmadı ya.
fanilerin arzuları gelip geçici doğalarından.
<clears throat> Hiç base atmıyorum, farkındasınız değil mi? Hmm. Şimdi böyle darlamaya devam edeceğiz. Şöyle çaktırmadan yaklaşacağız.
Binlerce kelebek.
Ee, videodayım lütfen. Video video. Kapıda <laughs> kapı çalıyor. Hayır. Hayır hayır gel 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 gel. Ah. Oh. Zorlamaya devam, zorlamaya devam, zorlamaya devam. Oh. <laughs> Hemen kaçalım buradan. Böyle minyonumuzu itelim. Abi görüyorsun değil mi ne kadar kanser bir kahraman. Oyunun en kanser kahramanı şu an. Yemin ediyorum.
Asıl niyetinin ne olduğunu görebilirim.
Şimdi teslim oluyor birileri, ağlıyorlar. Ağlamak yok, gülmek var. Şimdi yedi yüz yirmi gold diyor. Heh, gel buraya. Seni keselim. Neyse. Cungillerini kestim. Cungil. Cungillerini kestiğim için ben kendimi e, tebrik <laughs> ediyorum. Siz de beni tebrik edin. Ve şu an e, videoya yorum atanlardan Allah razı olsun tek tek diyelim. Devam <laughs> edelim. Orada Angela çok güzel bir şekilde öldü. Ö- bu da öldü. Bu arada uuu, oğlum Claude'a bak. Claude sen ne yapıyorsun Claude? Claude maşallah Claude'can. Claude'un ultisi olmasına rağmen Claude ulti atmamış. Niye? Bilmiyorum. Çok e, farklı şeyler düşündü herhal. Şimdi bu iki item'ı aldık. Ne lazım bize? Birazcık hız, birazcık da kelkan lazım. Kelkan lazım olduğu için de şu an aa, ola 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 vur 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 vur. Bunun çok güzel gold var. Ama Lord da var. Ama Lord da var. Bana vurun Lordcan. Hayır atlama. Oğlum kule gidiyor. Dest dostlarım <laughs> kule gidiyor da ayıptır söylemesi, ben bu kadar vurabiliyorum da. Hadi kardeşlerim birazcık destekleyin ya. Çok ayıp yapıyorsunuz ya. Yaptığınız çok ayıp. Şimdi. Ooo, Hayabusa. Hayabusa şu an <clears throat> farmın peşinde. Dakika olmuş on beş. Hayabusa hala kasılamamış. Şunu iteyim. Ölmek istemiyorum şu an. Öyle de bilirim. Ya kim sur veriyor? Allah rızası için. Kim sur veriyor? Reziller. El nasip yapma. Bari sen yapma. Sen mi sur veriyorsun kardeşim?
Binlerce kelebek.
Gel buraya. Sen de gel buraya. Sen de gel buraya. Gel gel. <laughs> Aa, ben de üç tane kill aldım.
Aydınlan.
Hemen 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 hemen. Bitir kuleyi. Kes kes kes. Dostlar bu dakikaya kadar izlediyseniz elleriniz gözleriniz dert görmesin.
Kelebeklerimi
Şöyle bir base atalım. Oh yeah. Oh yeah. Gördünüz değil mi slow'un ne olduğunu? Kardeş tam anladık, base'in var. Base efektin de hoşmuş. Gel bakayım bir. Şşt. Gel lan.
Bana ulti atıyorsun da ben kaçarım dostum. Dostlarım, kardeşlerim. Ben kaçarım ama bunlar <laughs> bana kaçıramaz ha. Shutdown verdik. Farmım güzel. on buçuk K. Karşıda bir tek Beatrix kasılmış. Yani ona yapacak bir şeyimiz yok. <clears throat> Gökkıran'ın da pasifi şu an otuz. Bu arkadaş buradan kule itiyor. Galiba Lord gidiyor. Aynen öyle. Lord'a toplan desek. Diyeceğiz de. <laughs> Fanny ölmeye devam ki. Fanny ölüyor. Fanny çok güzel ölüyor. Fanny'e bravo diyor ve yolumuza devam ediyoruz. Lord gelirse ben tutarım bu arada. Herkesi döverim. Yani şu an fullüm. Verme. Dostum. Kanser etme adamı. Kaçamam ki. Uf, oğlum çok vuruyorlar lan. Çok vuruyorlar. Çok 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 çok. Dostlar, ciğerler, kardeşler. Çok vuruyorlar. Oha. Çuş. Öl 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 öl. Oy. <laughs> Son andasın ya. Son anda. Hadi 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 hadi. Biraz yavaş yürüyoruz, bunun farkındayım. Fakat yani yapacak bir şey yok. <clears throat> Shutdown verdi. yedi dört beş gidiyoruz. Bizimkiler yani güzel oynuyorlar da. Bazı bir tanesi var sürekli sur veriyor. O kim, onu dövmek istiyorum şu an. Kulağın üstüne tokat yap-, atmak istiyorum. Kule, kulenin önüne minyonlar yanaşmışken sizin fight yapmanız çok komik. Allah'tan klasikteyim. Hiç de takmıyorum şu an. Siz sadece bu hero'nun güzelliğini, bu hero'nun hoşluğunu görün diye bu videoyu çekiyorum. Ee, şu an gel buraya. Dostum beni salar mısın? Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Evdeyim diyor. Videodayım. Videodayım. Video, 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 videodayım. <clears throat> Ee, evet galiba kaybettik. Galiba kaybettik. Evet. Yapacak bir şey yok. Bence çok güzel bir video oldu. Çok zevk alarak oynadım. Kaybetmek umurumda değildi. Ama oyunun en kanser hero'sunu şu an karşınızda görüyorsunuz. ZHUXİN. Hemen bir yedi sıfırlık bir şey almışız. sekiz nokta üç. Ya oyunun en, en iyi oynayan ikincisi benim. Tabii, Hilda güzel oynamış. Zaten diğerleri yok. Oyunda yoklar. Dostlarım eğer ki şimdiye kadar bu dakikaya kadar beğendiyseniz e, içinizden geliyorsa eğer beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda içinizden ne geliyorsa yazmayı da unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.